Herkese merhaba, Öz Mutfağa hoş geldiniz. Bugün size çok güzel ve çok lezzetli bir mantı tarifim var arkadaşlar. Rus mantısı pelmeni yapacağız. Biz bu mantıyı çok seviyoruz. Yapımı da çok kolay geliyor bana çünkü büyük büyük yapıldığı için lezzeti de şahane. Siz de denerseniz eğer beğeneceğinizden eminim. Şimdi sizi fazla bekletmeyeyim, hemen tarife geçeyim. İyi seyirler dilerim. 2 tane yumurtayı yoğurma kabıma alıyorum. Arkadaşlar malzeme miktarlarının detaylarını açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Üzerine yarım su bardağı su ekliyorum. Su bardağı ölçüm 200 mililitre. 3,5 su bardağı da un ekliyorum. Unu yavaş yavaş kontrollü ekleyin yine de arkadaşlar. Çünkü unlar farklılık gösterebiliyorlar. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bu aşamada bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyin arkadaşlar. Ben birazdan ekleyeceğim. Az daha unutuyordum çünkü. Ve hamuru güzelce yoğuracağım. Evet, sıvı yağını şu anda ekliyorum. Hamur iyice özleşene kadar yoğuracağım. Bu arada arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve kanalıma abone değilseniz abone olun ki hep birlikte pişirelim, hep birlikte büyüyelim. Benimle birlikte olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma da şimdiden hoş geldiniz diyorum. Evet, hamuru bu kıvama gelinceye kadar yoğurdum. Bakın çok güzel, yumuşak ama çok hafifçe ele yapışan bir hamur. Kıvamı bu şekilde olmalı. Şimdi hamuru buzdolabı poşetine koyacağım ki kurumasın. Ben iç malzemesini hazırlayana kadar hamur da dinlensin. Şimdi iç malzemesini hazırlayacağım. Bir tane orta boy soğan ve 3 diş sarımsağı robotta çekiyorum. Yoğurma kabıma 350 gram kıymayı alıyorum. Üzerine robotta çektiğim soğan ve sarımsağı ekliyorum. Fazla suyu varsa sıkarsanız daha iyi olur. Bir silme tatlı kaşığı tuz ekledim. Bir çay kaşığı karabiber. Tuz miktarı tamamen sizin isteğinize bağlı. Ve benim kıymam yağsız olduğu için bir yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyorum. Eğer kıymanız yağlıysa eklemenize gerek yok. Ve güzelce yoğuruyorum. Eğer denemediyseniz mutlaka tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli bir mantı ve şekli de bizim mantımıza göre daha büyük olduğu için hazırlaması da daha pratik. Evet, iç harcımı güzelce yoğurdum. Şimdi ben hamurları açarken iç malzemeyi ağzını kapatarak buzdolabında bekletebilirim.
Tezgahıma un serperek hamuru alıyorum. Ben küçük bezelere ayırdım arkadaşlar, daha kolay açabilmek için. Siz istediğiniz büyüklükte bezeler hazırlayabilirsiniz. Bezelerimi bu şekilde ayırdıktan sonra diğerlerini yine poşetin içine koyuyorum ki kurumasınlar. İlk bezemi açmakla başlıyorum. Evet, ilk bezemi açtım. Şimdi kesebilirim. Ben böyle bir kurabiye kalıbı kullandım kesmek için. Şimdi size inceliğini de göstermek istiyorum. Gayet ince. Bakın bu şekilde bütün bezelerimi açacağım ve bu kalıpla hepsini keseceğim. Merak edenler için söyleyeyim, kalıbımın ölçüsü 7 santim. Siz istediğiniz büyüklükte kesip istediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. Kestiğim bütün hamurları un serptiğim bir tepsiye diziyorum. Ve bütün bezelerimi bu şekilde açıp aynı şekilde kesiyorum. Kestikten sonra arta kalan hamurları da tekrar açıp onları da tekrar kesiyorum. Evet, bütün hamurlarımı kestim. Artık içlerini doldurabilirim. Bir tatlı kaşığı kadar alıyorum iç harcımdan. İç malzemesini az tutmadım çünkü dolu dolu olması gerekiyor. İki kenarından sıkıca kenarlarını birleştiriyorum. Ve iki ucundan tutarak uçları birleştiriyorum. Evet, bu şekilde bütün mantılarımızı hazırlıyoruz. Bu mantıyı sadece kıymalı olarak değil patatesli olarak da hazırlayabilirsiniz. Hatta kanalımda var, oradan da izleyebilirsiniz. Patateslisi de çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bu ölçülerle 72 tane mantı hazırladım. Merak edenler için onu da söylemiş olayım. Evet, bütün mantılarımı kapattım. Şimdi pişirmeye geçeceğim. Ama ben hepsini pişirmedim arkadaşlar. Bir kısmını derin dondurucuya koymak için ayırdım. Başka zaman yemek için. Eğer siz de ölçü size fazla geldiyse derin dondurucuda saklayıp sonradan pişirebilirsiniz çok rahatlıkla. Tencereme sıcak su ekliyorum. 1,5 litre kadar ekledim. 1 çay kaşığı tuz ekledim. Birkaç yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekledim ya da ayçiçek yağı. Su kaynadıktan sonra artık mantılarımı içine bırakıyorum. 10-15 dakika arası pişiriyorum.
Evet, bakın hiçbir şekilde birbirine yapışma olmadan, patlama olmadan gayet güzel pişiyorlar. Mantılarım piştikten sonra artık kabıma aktarıyorum ve servis için hazırlayabilirim. Mantım çok güzel bir şekilde pişti. Servise hazır. Rusya'da genellikle bu mantıyı smetana dedikleri bir sosla birlikte yerler. Bu sos da krema ile yoğurt arası bir tat diyebilirim. Ama bizde böyle bir şey olmadığı için ben klasik bizim yediğimiz şekilde sarımsaklı yoğurt ve kırmızı biber tereyağıyla servis yaptım. Tam ağzınıza layık bir mantı oldu. Tadı gerçekten nefis. İsterseniz alternatif olarak kendi suyuyla birlikte sulu bir şekilde üzerine dereotu serperek de afiyetle yiyebilirsiniz. Bu şekilde de çok lezzetli. Bu mantıyı mutlaka denemelisiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.